Bakın arkadaşlar, eski arabası olanlar bilecektir. Eğer ki durmak isterseniz eski arabalarda frene böyle neredeyse sonuna kadar basmanız gerekir. Ki ben şu anda basıyorum sonuna kadar ve o şekilde durdum. Fakat yeni arabalarda ben frene dokunduğum anda, hatta ayağınızın değdiğini bile hissetmezsiniz. Hani dokundu mu dokunmadı mı, araba şak diye durur. Şimdi ben bunu neye benzetiyorum? Geçen de Nevzat Tarhan'ın da kitabını okudum. Orada şöyle bir şey geçiyor. Olumsuz düşüncelere izin vermemek. İşte bizimle böyle iradesine sahip, böyle hayatını çok fazla dağılmadan götürebilen insanlar arasındaki farkımız da ben buna benzettim açıkçası Nevzat Tarhan'ın kitabını okuduktan sonra da. Bizim farkımız şu arkadaşlar. Eski arabalarımız gibi frene nasıl sonuna kadar basıyoruz, ancak o şekilde durabiliyor. İşte bizim olumsuz düşüncelere karşı onları durdurma gücümüz de aynı bu eski arabanın freni gibi. Yani sonuna kadar basıp iyice onu içeri alıyoruz. Daha sonra ondan kurtulmaya çalışıyoruz. Fakat normal bir insanın, daha doğrusu normal şartlarda çok fazla dalgalanmadan hayatını idame ettiren bir insanın beyni ise, ki bu fiziksel bir şey, Nevzat Tarhan da bunu belirtiyor, yani maddi boyutta olan bir şeydir arkadaşlar. Bu pratikle gelişebilecek bir şey, olumsuz duyguları almamak. Yani sadece işte temenni ediyorum ki ben olumlu düşüneyim ya da bu şekilde bir şey değil. Bu bir eğitim gerektiren, düşünce eğitimi gerektiren bir şey. Bu arabanın, yeni arabanın nasıl ki frenine dokunduğum anda olumsuz düşünceler duruyorsa, işte öyle insanların da iradeleri aslında o kadar kuvvetli ve o kadar gelişmiş vaziyette ki en ufak bir olumsuz düşünceye çok hafif dokunmamız gibi küt diye olumsuz düşünceleri durdurabiliyorlar arkadaşlar.